Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Serinin kırk dokuzuncu videosu, sondan bir önceki videosu olması planlanıyor. Bildiğiniz gibi ellinci videoda bitiyor. Yine beş akvaryum var. Akvaryumlara geçmeden önce e, sigarayı bırakma videosunu konu dışı serisinden e, izleyebilirsiniz. Buraya linkini bırakıyorum. İlk akvaryum Bedri Yağcı'ya ait. Akvaryum ölçüleri iki yüz elli elli. Oldukça büyük bir akvaryum. on üç diskus, yirmi panda, üç L yüz kırk dört. Bir tane Amazon bitkisi varmış. Amazon diye bilinen e, Balansaya galiba. altı aylık bir tank. Zemin kumu ince beyaz silis. Işıklandırma üçlü dış mekan led demiş. altı adet demiş. Evet. Ee, birçoklarının hoşuna gidecek bir akvaryum. Gerçekten hani büyük, hacimli, e, diskuslar rengarenk, çok da sağlıklı görünüyorlar. Gerçekten iyi bir akvaryuma benziyor. Filtreleme Sumpter herhalde. Ee, burada yeterli. İşte kum, kumu pandalar bir şekilde halleder. Evet, zeminde hani cama cam olmasına gerek yok. Hele balık büyütmek istemiyorsanız. Açıkçası güzel bir akvaryum. Yosunun önüne de L yüz kırk dörtlerle geçilebilir mi? Yani geçilebilir. Yosun görünmüyor akvaryumda. Yani birçokların gerçekten e, hani salonda görsel, görseldir diyecekleri e, akvaryum. Panda sürüsü de mantıklı olmuş. L yüz kırk dört. E, L yüz kırk dörtte işte e, Pleco'nun, Vatoz'un e, geceleri diskusa yapışma ihtimalinden bahsediliyor. Özellikle yan tarafı e, yavru beslemek için olduğu için e, bir o zar zırh da olmuyor bildiğim kadarıyla. Pullar falan olmuyor diskusun vücut yapısı gereği. Orası çok yumuşak bir e, yumuşak karnı oluyor hem mecaz hem gerçek anlamda. Böyle bir durum var. E, dediğim gibi güzel bir görüntü. Oturup izlemelik bir akvaryum. Sağlıklarına bir şey olmadığı sürece balıkların, ki diskusun en kötü yanı e, hasta olduğunda hani diğer balıklarda bir çaba sarf edersiniz. Ölür ölmez bir şey olur. Olur biter bir an evvel. Diskus da öyle değil. Diskus iyileşmese bile uzun süre sürünüyor ve siz de onunla beraber üzülüyorsunuz. Öyle bir dezavantajı var. E, güzel bir akvaryuma benziyor. E, keyifli. Çokların dediğim gibi hoşuna gidecek. Fazla atraksiyon olmaz ama güzel bir e, seyirlik diyelim. Bedri Bey'e akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Özgür Subaşı'na ait. Selam. Özgür Subaşı İstanbul yüz elli kırk demiş. iki yüz litre.
sekiz lepistes, bir bronz, dört komando çöpçü, koridorası yani. Bir siyah cüce vatoz, bir L yüz kırk dört mavi göz cüce vatoz, dört katil salyangoz, bitkiler, eledoğa zeytin, bir mangrove kökü varmış, bir makarna kayası varmış. Çeşitli taşlar, taş ve kayalar demiş. Tankın yaşı iki ay kadar önce altmış litrelik bir akvaryum ile başladım lepistes türüne. Bir hafta önce iki yüz litrelik akvaryuma geçirdim balıkları. Kurulum yeni yani demiş. Filtreleme yetmiş litrelik akvaryumda Sunsun altı yüz üç B ve Pipo kullanıyordum. Buna geçince bunlara ilave olarak gene Sunsun sekiz yüz L H sekiz yüz debide bir iç filtre ila-, ilave etmiş. Eheim Pickup iç filtrenin kopyası olan model demiş. Dış filtre e, yetersiz. Dış filtre arayışındayım. Bütçemi de zorlamadan uygun bir filtre bulunca alacağım. Yorumlarsanız memnun olurum demiş. Tabii. E, üçlü bir filtre kombini var. E, iç filtre, pipo filtre, küçük de bir dış filtre. Lepistes akvaryumu şöyle bakıyoruz. Filtre de zaten söylemiş. E, hani çok doğru bir şey değil bu kadar e, çorba olması ama çözüm üretmek istediğini söylemiş Özgür Bey. İdeali de iki yüz litrede iyi bir dış filtre alması. Eheim yirmi iki on beş olabilir. Fluval iki yüz altı olabilir veya bunun e, bu debilere yakın daha uygun fiyatlı filtreler olur ama işte uygun fiyatlı filtre aldığınızda da debi düşüyor, ses çıkıyor, o oluyor, bu oluyor. Onda da bir türlü yakayı doğrultamıyorsunuz. O yüzden ucuz mal almak yerine pahalı mal almak e, az parası olan için de, çok parası olan için de, e, orta e, bütçede olan için de en mantıklısı aslında. Hani kaliteliye gidip bir şekilde bulup buluşturup iyi parayı vermek uzun vadede hem cebinize hem de hobinize iyi geliyor. Hele doğalar var, zeytinler var. Hmm, tasarım konusunda bir önerim olabilir. Hani homojen dağıtmış, hani her şey belli bir yerde. Bu bir tasarım e, dili yok burada, bir şey yok yani. Hani e, eşit aralıklarla dikilmiş, dizilmiş. Bunun yerine derli toplu. Her zaman dediğim gibi o biyotop akvaryumları açıp tasarım öğren, hani biyotop yapmanıza gerek yok. Oradan biraz tasarım öğrenebilirsiniz. Nasıl yapılır? Burada her yere eşit sayıda taş ve bitki denk gelsin gibi olmuş. Bu düzeltilebilir. E, taşlar bir arada toplanıp aradan bir işte kütük geçip e, sonra bitkiler onların arasına dağılabilir. Böyle bir şey deneyebilirsiniz. Dediğim gibi B A D C, B A D C biyotop yarışması veya biyotop contest falan yazarsanız, akvaryum design contest, işte bu tarz şeyler yazıp Google'da görsellere basarsanız biraz daha doğal ve şık görünümler elde edebilirsiniz. Isıtıcı var mı? Isıtıcı da Var galiba sol arka köşede. Buraya da bir iki yüz watt ısıtıcı falan lazım. Ee, filtre, makarna, kaya falan. Bu makarna falan hiç doğal durmuyor. Makarnayı çıkarabilirsiniz. Bu garip bir şey. Bunu bahçe bahçe peyzajında da ben hiç yakıştıramıyorum. Küp, küplük bir durum var mı? Yani cüce vatozumuz var. Ama işte çift değil onlarda. Zaten çift olsa bile bu bitki yoğunluğunda lepistesler yavruları halleder. Yani zarar verir en azından. Evet, e, gelişmeye açık bir akvaryum. E, bol bol lepistes yavrusu seversiniz umarım. Bitki yoğunluğunu artırıp tasarım konusunda kafa yorarsanız, bir de iyi bir dış filtre alırsanız e, canlı doğuranlar konusunda keyifli bir akvaryumunuz olmuş olur. E, geçen serilerde de var Özgür Bey. Çok teşekkür ederim Özgür Bey akvaryumunu paylaştığı için. Sıradaki akvaryum Semih Engin'e ait. Semih Bey seksen, uzunluk otuz beş, genişlik elli, yükseklik demiş. yüz kırk litrede hacim olmuş böylece. yedi diskus, on beş lepistes azaltmayı düşünüyorum ve yapacağım demiş. Hmm. Neyse geliriz oraya. Bir ay, bir aylıkmış. E, filtre yirmi iki on üç medya setmiş. Işıklandırma altmış santimlik on dokuz ledli ışıklandırma. Zemin malzemesi beyaz kum. Silis kumdu yanlış hatırlamıyorsam. Bir adet de ağaç, ismini unuttum demiş. Yeni beslemeye başladım. Şu anlık yem ve iki günde bir kan kurdu veriyorum ama dana yüreği vermeyi de düşünüyorum. İyi güzel bir tarif bulabilirsem eksisi artısıyla yorumlarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ee, eksi artısını kendi kendinize aslında görmeniz daha doğru olur kurulumdan önce. Ee, bunun için de her zaman e, her akvaryum için söylüyorum ama diskus için bu daha da önemli bir şey. Çünkü diskus çok hassas. E, bu nedenle diskus akvaryumu kuracaklar için e, önden çok araştırmalarını öneriyorum. Çünkü diskus hasta oldu mu, rengini kararttı mı elden de çıkaramazsınız. İyileştirmek de zordur. Yani hobiden soğursunuz. O yüzden doğru kurulumu yapmak şart. Bunun için de en iyi kaynaklardan biri Ertuğrul Erdinç'in Ertuğrul abiyle yapmış olduğumuz video serisi Diskus. Buraya bir yere koyuyorum onu. Oradan bakarsınız, tıklarsanız tüm detayları diskus beslemek isteyenlere öneririm. Hemen hızlıca geçeyim. Balıkları diskus akvaryumu iki türlü kuruluyor. Bir yavru büyütme, üç diyebiliriz. Bir yavru büyütme, iki yetişkin diskuslar için show tankı, üç e, yavru alma tankı, yani bir çifti koyuyorsunuz. Çift için klasik cama cam, zeminde malzeme yok, elli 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 bir çift pipo filtre, e, kısa süreli işte ro, eros, ro su yani e, saf su, e, O cihazdan alınmış saf su üretiliyor. Var. E, büyük diskuslar için çok geniş hacimlerde çok iyi filtrelemeyle profesyonel bir şey. Büyütmek için de yine cama cam, zeminde kum olmayan bir akvaryum öneriliyor. Sizinki yavruyla yetişkin arası olmuş. Her ikisi de olmamış. Ee, neden? Çünkü dana yüreği demişsiniz kesinlikle, yani zeminde kum varsa dana yüreğini kesinlikle kullanmamanız gerek. Yanında lepistes olmaz. Yani bunu diskusun yanında kullanmamalısınız. Ee, özellikle lepistes için de ciddi anlamda zararlı bir durum. Ee, diskuslar için de hacim küçük, seksenlik akvaryum yeterli değil. Yani boy olarak, boylanmaları için sağlıklı bir şekilde. yedi adet diskus beyaz yapmışsınız, kumu beyaz yapmışsınız, rengini karartmasın falan diye ama yine burada gidip koyu renk şey kullanmışsınız. Gerçi o olmasa da dediğim gibi bu, bu tür pigeon kanı da taşıyan şeyleriniz var, diskuslarınız var. Akvaryumda yeniymiş. Karartmalar yapacaklardır, yanık kalanlar olacaktır. Yani bu her ikisi için de doğru bir akvaryum tercihi değil. Büyütmek için de, üretmek için de, yetişkin için de. E, hibrit olmuş. E, yani diskus dediğim gibi hassas bir tür. Önerilerimi umarım dikkate alırsınız. E, İ H M yirmi iki on üçte açıkçası bu, bu hacimler için yine yeterli değil. yüz kırk litreyi çevirmez yani. E, dediğim gibi bence karar verin. Balıklar sağlığını yitirmeden önce de bir an evvel uygulamaya geçin. yedisini de tutmak istiyorsanız büyük bir akvaryum alın. E, İ H M yirmi iki on üçü takın. Bir de iki tane pipo filtre falan takın. E, kum olmamalı. Kumu aklınızdan çıkarın. Hani bu yetişkin diskus, büyük diskus değil bunlar. Bunlar büyütme, büyütülecek diskuslar. Yanlış görmüyorsam. E, dediğim gibi Ertuğrul Erdinç, Ertuğrul abiyle yapmış olduğumuz video serisini izlemenizi öneririm. Semih Bey'e de akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Ahmet Can Yıkılmaz'a ait. Merhabalar. kırk litre pipo filtre, e, albino koi lepistes, neon, albino koridoras iki tane, bir adet albino cüce vatoz, çok sayıda karides, anubias, limon bitkisi, eledoa, su mercimeği, mos, karides yavrularımın sağ çıkmasını moslara borçluyum demiş. Yavruluk kullanmama kararı aldım. Neon balıklar ve balıklarımın albino olması sebebiyle ilk doğumdan bitkilerin arasında saklanarak hayatta kalabilen sadece iki adet yavru kurtarabildim. E küçük çünkü hacim, orada yavru falan kurtaramazsınız. Yani yüz litre olsa, aynı bitki yoğunluğu olsa çok sayıda yavru kurtulabilir. İki hafta içinde balıklar da iki yavruma alıştı zaten. Artık kovalamıyorlar bile. Zeminde dere kumu diye adlandırılan çoğunluklu beyaz renkte silis kum kullanıyorum. Zaten kuma dikilen bir tek limon.
Arka fon olarak siyah fon düşünüyorum ama bulamadım. Ben de bitkili bir arka fon kullandım. Aydınlatma olarak D I Y kendi yaptığım üçlü modül L E D armatürüm var. Bitkilendirme, bitkilerimde sağlıklı bir şekilde büyüme gözlemliyorum. Akvaryum sıcaklığı yirmi dörtte sabit. Isıtıcı kullanamıyorum. Isıtıcı kullanamazsanız sabit olmaz. Ee, kullanmanız lazım yani. iki adet, biri iki yüz watt, diğeri üç yüz watt olan ısıtıcılarım var. Ne demek bu? Bu ısıtıcılar kırk litre bir akvaryum için çok güçlü ve içine sığdıramayacağım kadar büyükler. Güçlü diye bir şey yok. Onu kafanızdan çıkarın. Hani yedi yüz bin watt da olsa zaten e, gerektiği kadar elektrik üretici, tüketeceği için e, güçlü diye bir şey yok. Ama sığmaz. Yani çapraz koysam bile taşıyor. Teşekkür ederim. Ankara'da oturuyorum. Merakla bekliyorum. Kaçırmadan hepsini izliyorum. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Ahmet Bey'e. Ahmet Bey, e, aslında neon, mesela üç tane neon var, iki tane albino koridoras var. Burada ben sizin yerinizde olsam gerçekten böyle e, hacim küçük. E, koridoras olmasa da olur, e, neon olmasa da olur. Çünkü yavru yerler. Burada sadece bir lepistes tankı olabilir. Vatozunuz da varmış zaten, o temizleyecektir. Ya da vatozu da çıkarıp yerine Otocinclus alabilirsiniz. dört tane. Mesela onlar da bu moslar arasında yavru yapma ihtimali doğar o zaman. Ama bu akvaryumlarda tetra, neon tetra, o tetra, bu tetra yavru yer. Yani daha iyi olur e, çıkarmanız. Uzun vadede böyle bir şey önerebilirim. Isıtıcı kullanın. elli watt, yüz watt bir şey kullanın. E, tamam bu sene çok soğuk yapmadı gibi görünüyor Ankara'da özellikle. Şu anda bayağı böyle piknik yapacak falan hava var. Ama hafta sonu <laughs> yasağı var, o yüzden çıkamıyoruz. Yani bir gün yapar gerçekten soğuk, ciddi balık kaybedersiniz. Beyaz benek bulaşır, hastalık olur, o olur, bu olur. E, kuyruk erimesi bilmem ne, bir yerden hafif bir e, bakteriyel mikrop bir şey girer. O arada soğuktan dolayı bir bağışıklık sistemleri zayıflar. O hastalık güçlü bir şekilde balıklarınıza hücum eder. E, sıkıntı olabilir. Bunu söyleyeyim. Bitkileriniz güzel dediğiniz gibi zaten zemin güçlü değil ama e, dediğiniz gibi şey de değil. Ne mutlu e, yosunda olmamış. O açıdan da kutlarım. Güzel görünüyor. E, koridorasları ya kaldırın ya da sayısını artırın diyeyim. Bitkiler güzel. E, lepistesleriniz de güzelmiş böyle. Koiler falan, ben böyle çok e, entler falan tercih ediyorum genelde ama bazı lepistesler gerçekten güzel oluyor. Bunlar da onlardan biriymiş. Tebrik ederim. Isıtıcı öneririm. yüz watt. E, büyütebilirsiniz. Kanalda birçok videoda görmüşsünüzdür. yüz, yüz elli, iki yüz litrelik çok güzel canlı doğuran tankları var. Belli ki Mos'ta da başarılısınız. Böyle bir şey öneririm. E, D I Y, e, Kendin yap şeyleri de güzel yapıyorsunuz. Oraya da güzel ledler yaparsınız. Ahmet Bey akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sırada Can Bey'in akvaryumu var. Can Kara. kırk, elli, yüz, iki yüz litre. Bir çift zebra, bir adet dev saz, altı adet e, normal saz herhalde. yedi pistiya, bir aylıkmış. Jebo sekiz yüz yirmi dokuz, bin beş yüz debili dış filtre. Seramik halka, substrat, zeolit, aktif karbon. Sepet saymış. E, biyolojik sünger, elyaf falan. E, dekor olarak Valla Kanyonu'ndan temin edilmiş dere kumu, kayalar ve akça ağaç kökleri mevcut. Hmm. Gerçekten derenin kumunu alıp getirmiş. Biraz ince gibi de. Güzel görünüyor bu biyotop akvaryumu. Geçen senelerde biri şey kazanmıştı. Bir Türkiye'den biri akvaryum nokta com'da da paylaşmıştı. İsmini hatırlamıyorum. Zebra biyotopu, zebra kullanılan bir biyotop. Güney Amerika. Onu da çok beğenmiştim. Bu da çok güzel görünüyor. Sarı ışık biraz sarının tonu biraz belki kısılabilirse daha doğal durabilir. Taşlar güzel görünüyor. Ee, şeyde kökler de güzel görünüyor. Yavrularlarsa tadından yenmez. Çok güzel olur böyle bir akvaryum. Ee, dış filtrenin çekiş ucu sağ arkada. Onun, ona bir sünger geçirirseniz hem yavru çekmez hem daha geç dolar içi. Temizlik sıklığınız belki yarıya iner. Onun dışında ya çok güzel. Zebra'yı çok seviyorum ben. Ben seneler önce bir elime geçmişti. Daha üniversitedeyken öyle çok da o kadar bilgi sahibi değildik falan. Kötü baktım. Sonra da götürdüm, verdim. Çok pişmanım yani. Keşke bir üretmek hala aklımda var. Şöyle alttaki akvaryumu aslında bir silis yapıp içine iki üç aylık periyotlarla bir Amerikan üretip e, hani çok uygun fiyatlara da elden çıkarıp yavruları böyle bir Amerikanların yayılması ve o üretim keyfini de almak istiyorum. Olabilir belki, neden olmasın. Ben çok beğendim. Yansıyanlar da herhalde evdeki aydınlatmanız mı? Christmas mı? Onlar güzel görünüyor L E D'lerde. Güzel bir akvaryum. Daha çok görmek istediğimiz akvaryumlardan biri. Böyle Amerikanlar falan görünce çok mutlu oluyorum ben. Elinize sağlık. Varsa başka böyle akvaryumlarınız paylaşın lütfen. Onları da Instagram'da falan etiketlerseniz ben de Instagram'da yansıtmaya çalışırım. Aynı şekilde bunları hani genel izleyen, dinleyen arkadaşlara da öneriyorum. Akvaryumunuzu yorumluyorum bitiyor diye hani paylaşmayacağım diye bir şey yok. Instagram'da etiketlerseniz ben de hikayelerde falan paylaşmaya çalışırım mümkün olduğunca. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı ve o zil butonu basmayı lütfen unutmayın. Bir de şu sigarayı bırakma videosunu da bir izleyin. Gerçekten güzel oldu. Çok olumlu geri dönüşler alıyorum. Bırakanlar oluyor.
Yakınlarına izletenler oluyor. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.